Arkadaşlar, size kolayca 6'ları, 7'leri, 8'leri, 9'ları ve 10'ları çarpmayı öğreteceğim. Arkadaşlar, 6'lar, 7'ler, 8'ler, 9'lar, 10'lar, 6'lar, 7'ler, 8'ler, 9'lar, 10'lar. Arkadaşlar, şimdi 7 ile 7'yi çarpalım. Bu yüzden 7'yi saydığımız parmakları şöyle yapıyoruz. Arkadaşlar, alttakileri topluyoruz, üsttekileri çarpıyoruz. Arkadaşlar, şimdi 3 çarpı 3 eşittir 9. Altta da 4 parmak var, 49.
7 kere 8.
Şimdi arkadaşlar, şu 8 parmağı şu 7'ye koyuyoruz 8'e. Altta kaç tane var? 5. 3 çarpı 2 eşittir. Çok basit. 6 arkadaşlar. Üstte 6'yı koyduk. Altta da 5 tane var. Cevabımız 56.